Sevgili seyirciler, bugün bültenimizin ilk sırasında yargıdaki bir yenilikle ilgili bir haber var. Türkiye tarihindeki önemli bir dosyada daha sona gelindi. on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan üçte şüpheli bir uçak kazasıyla hayatını kaybeden eski Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis'le ilgili dosya herhangi bir şüpheli hakkında işlem yapılmadan zaman aşımına uğradı. Zaman aşımına uğrayan dosyaların artması üzerine kamuoyunu rahatlatmak isteyen Adalet Bakanlığı bir zaman aşımı mahkemesi kurmaya karar verdi. Zaman aşımı mahkemeleri yıl dönümlerinde hatırlanan pek çok eski dosyayı yılda bir kere yeniden ele alacak ve tozunu silecek.
Zaman aşımı mahkemelerinde cildi eskimiş eski dava dosyalarının ciltleri de yenilenecek. Sararmaya yüz tutan dosyaların fotokopileri çekilecek ve ayrıca dileyenler tarihi dava dosyalarının Facebook ve Instagram fotoğraflarını da çektirebilecek. Ayrıca dava dosyalarının hatıra amaçlı tıpkı basımlarının promosyon malzemesi olarak hazırlanmasına izin verilecek.